Silahımı ona feda etmem gerekiyordu. Ama ileride silahımı bir sebepten dolayı geri alırsam elimden geldiğince silahımı koruyacağım ve kimse ona dokunamayacak.
10 yıl sonra.
Karn! Karn! Kıyafetlerin. Buraya koydum.
Hadi hazırlan hemen. Bugün son bir sınavımız kaldı.
Bir araba sürücüsü için hiçbir sınav son değildir.
Yani okuldaki sınavdan bahsediyorum sana. Ve bugün biliyorsun Mahamahim Bişma gelecek. Mezun olmaya hak kazanan öğrenciyi ilan edecek. Umarım hatırlarsın.
Bunu nasıl unutabilirim ki? Bugün onun için çok özel bir şey planladım kardeşim.
Orada seni gördüğünde sadece Mahamahim Bişma değil, Hastinapur prensleri bile şaşıracak kardeşim. Hadi hızlı ol. Ben annemin yanına gidiyorum, tamam mı?
Bütün bunlar nedir Prens Duşasan? Neden atları değil de insanları bağladınız?
Onlar arabacılar. Onlar arabacılar. Bu arabayı götürmek onların görevi de ondan. Eğer at yoksa arabayı hareket ettirmek onların görevi, biliyorsun değil mi? Ha? Ha? Hı. Onlar için endişelenme. Asla endişelenme, tamam mı? Herkes işini yapıyor o kadar. Şu Prens Duryodhan'ın çalışanı Kumar var ya. Bugünkü yarışmayı kazanmak zorunda. Yoksa Veliaht Prens'in öfkesi sizin yerinizi ateşe verir. <laughs>
Kumar, dikkatli olmalısın. Çok çalışmalısın. Kraliyet sana bir not verecek. Bu yüzden gerçekten dikkatli olmalısın. Kralın önünde Karn'dan daha yetenekli olduğunu göstermelisin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.